Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. World Conqueror dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Girelim o zaman bin dokuz yüz seksenden Türkiye. Evet. Gördüğünüz üzere dünyayı kurtarma operasyonumuz başarıyla devam etmekte. Rusya bayağı güçlendi bu durumda. Berlin'i almışlar. Helal lan. Varsova alıyorlar. Paris elden gitmiş. Almanlar. Almanya bir Kopenhag var Almanların elinde. Tüm denizleri almışlar. Bir de Menseyni var işte. Başka bir şeyleri yok Almanların. Kopenhag'ı verirler. Neyse biz kendi derdimize düşelim. Şu Belgrad'ı bir alalım. Alabilirsek tabii. Dur. Hadi lan. Bence alırız ya. Demiyoruz ki oraya. Alamıyoruz ya. Bunların tankları acayip güçlü arkadaşlar. Öyle normal bizim tanklara benzemiyorlar yani. Bakmayın bizim generaller var da biraz kurtarıyoruz. Şöyle buraya da asker yerleştirelim. Hmm. Tamam, bölümü geçelim. Bu turu. Turu bölümü ne ya? Aslında var ya, ben bunun arkasına müzik koyayım ya. Dur. Durduruyorum arkadaşlar videoyu. Başlatalım. Artık şu Belgrad'ı alalım. Biraz kısalım sesini.
Olmaz giden olmaz, ah çeker ağlar. Pencerede kala kalmış, yolunu bekler.
Roma'yı da kurtaralım. Gerçi İtalyanlar iyi basıyor Roma'ya.
Desem
Hmm. Bir Rus. Rus mu alalım ya? Rus mu alalım? Amerikalı mı alalım? Karar veremedim.
beze sarılmış, akrabalar her bir
Rus alalım ya.
başa şaşırmış.
İngiliz. Tırt boşver.
Yarı delirmiş, gelir anam.
Desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam, kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Güzel. Mogadishu.
Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Burada bayağı bir gemi var ya. Düşmanın gemisi var. Oğlum Nepal'i de aldılar ya. Yok yok, bu İtalyanlar alamaz orayı. İnönü'nün de fazla dayanabileceğini zannetmiyorum. Şey yine biraz açık gibi sanki ha.
Kahpe bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası.
Kankam burada kalsın.
Elde vardır tek oğlun kanlı beresi.
Generallerle gidelim.
Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam, kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay kolay,
Dünya ne alemde? Oğlum Çin bitmiş lan.
kolay değil,
Japonya iyi durumda. Nagasaki'yi kaybetmiş.
değil.
Amerika. Oha.
Kolay
Küba'nın burada ne işi var oğlum?
değil, kolay değil.
Küba'ya bak. Amerika'nın yapamadığını yapmış adam. İngilizler iyi durumda ya. Sadece füzelenip duruyorlar işte. Alamamış bak varsa bu ya.
Neyse ben gideyim bir şarkı daha indireyim. Güzel oluyor. Evet, videoya devam ediyoruz. Baya bir yarım saat şey yaptım yani. Ama yükledim sonuç olarak birkaç tane. Artık general alamıyoruz. İsmet, sana kaldık İsmet. Güzel. Gemisini bir batıralım. Çok güzel lan. Helal lan Guardians. Dünya bu şekilde şu an. Hala alamadılar Varsova'yı ya. Hani Paris'i aldınız mı? Yok, Kolong'u almışlar. iki bin küsür param var hoca, her şey yeter ya. Bir saniye. Devam ediyoruz. Müziği tekrar almıştım da. Oğlum ne kadar fazla vurdun. seksen vurdu bizim generalle.
Ya bu generali indirmek biraz sıkıntı olacak. Denizaltı üretelim. Denizaltı bunlara iyi vuruyor.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Devam.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Oğlum alın şu Varsav'ı artık. Allah'ım. Ben alacağım. Anlaşıldı.
Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi.
Helal, bak şimdi İnönü. Aa, neyse İnönü alsın bari.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
İnönü'yü karakola sokacaktım da sokamadım.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Topçu üretelim.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Ben hemen şuraya bir finans değil de bir tane hospital yapayım. Canımız artsın. Artı otuz pardon artı yirmi mi ne can veriyor. Orada durana.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu.
Allah'ım çok vuruyor ya.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Geliyor bizim denizaltılar geliyor. Bekle biraz daha sabır.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi.
Para bitti zaten. Oğlum Almanya bitmiş lan. Çin bitti arkadaşlar. Çin maalesef dayanamadı saldırıya. Kardeşim koca Almanya çökmüş. Çin çökse ne olur ya.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Nereye gitti lan general? Oha. Oo, biz, biz burada biçiyorlar ya. Bizim generalleri kaçıralım. Bunu da biçiyorlar.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata
Bu adamın malı edebilirsek birkaç tur buna hasar, bize hasar vermeden vurabiliriz buna. Bir kere daha vursak yeter ona.
Dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi
Hadi İnönü. Adamsın.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Bu artık burası artık kullanılmaz. Buraya da asker koyalım. Varsav'dan çıkartırız. Hop. Pardon, Krakow lan. Varsav ne alaka? X'de W ile bitiyor ya. Ondan şaşırdım. Bir saniye. Hop. Riga'yı ben alırım. Hmm. Aa bak aşağıdaki generali oynatmayı unuttuk ya. Şuraya bir lazer çakıp Königsberg'i de aldık. Buraya da bir tane asker çıkarttık. O bak Helsinki. Buradan ilerleyelim. İnönü'yü ilerletelim. Ya burası sıkıntı değil de aşağıda sıkıntıdayız arkadaşlar. Aa buradayız. Burada sıkıntıdayız. Bak bunda, bunda mahvediyorlar ya. O da bize bir mallık attı ama biz onu mal ettik. Buraya hemen tank çıkartalım.
Denizaltılarımız yolda. Adamı biçmek için sabırsızlanıyorlar. Hazır mal ettik. Yakalayınca vuralım arkadaşlar. Bitirelim şu dallamayı. Neymişsin oğlum sen? Maldini. Yani. Aslında güzel lan. Aslında çok iyi general ha. Bakmayın yani. Gemici olarak çok iyi. Güzel. Orayı kim aldı lan? Kimdi lan? İran mıydı? Irak. Evet. Adam oraya bir tane topçu koydu. Bizim bütün hayaller mahvoldu. <laughs> Güzel, adam hala mal. İndirelim artık ya. Çok güzel. Nepal'de sonunda ele geçirmeyi başardık. Şarkının bitiminde videoyu bitireceğim bu arada. Video biraz uzun oldu. Bunları da saldırtalım.
Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar. Kulaklarda çaldı mazi gibi ırmakta. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar.
Bu arada bizim Mesih'in ölmemesi lazım ya. Fena vurmuşlar Mesih'ini. Şu Helsinki'yi de alalım.
İyi yardık bu arada ya. Almanya'nın sadece bir tane denizaltısı var. Yazık lan sana. yüz yetmiş beş. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şey bitti. Bitmeden şu Amsterdam'ı da bir alalım. Oğlum İnönü Amsterdam'ı alıyor lan, düşünsenize gerçek hayatta. Heh. Komik olurdu bu arada. Ve gurur verici. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir, bir sonraki bölümde hoşça kalın.